Gençler herkese selamlar. Ben Murat Hoca. Ee, bugün güzel onuncu sınıf bir çalışmamız var. Ee, özellikle burada sabit oranlar, katlı oranlar ağırlıklı bir çalışma. Ee, şimdi hemen uzatmadan başlayalım. Kısa bir video olacak. Yani e, tahminen yirmi dakika falan sürer diye düşünüyorum. Ee, ama bunu dinlerseniz mutlaka yazılıda güzel bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Özellikle yasa kısmı ile ilgili. Şimdi hemen bakalım. X Y iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı M X'in M Y oranı yedi bölü neymiş? on altıymış. Bakın arkadaşlar, kütlece birleşme oranı ne demek ilk önce onu söyleyeyim. Kütlece birleşme oranı bileşikte kaç X var, kaç Y var, bunların kütle oranı demek. Bakın X Y iki bileşiğinde M X'in M Y oranı yani kütlece birleşme oranı derse bunun anlamı bir tane X'in iki tane Y oranı demek. Çünkü bu bileşikte bir tane X var, iki tane ne var abi? Y var. Peki bunun oranını vermiş mi sana? Vermiş abi, direkt yedi bölü on altı olarak ne yapmış? Vermiş. Peki bana ne diyor soruda? Bu bileşiği oluşturan elementlerin atom kütleleri arasındaki oran diyor. Atom kütlesi oranı ne demek? Bir tane X'in bir tane Y oranı demek. Peki sen buradan bir X'in yedi, bence iki Y on altı ise, bakın iki Y on altı ise bir Y'nin de sekiz olduğunu bence çok rahat görebilirsin abi. Yani bir X'in bir Y oranı neymiş? yedi bölü sekiz. İşte biz buna atom kütleleri arasındaki oran diyoruz. Peki diyor ki Bursa yargısında X iki Y beş bileşiğinin kütlece birleşme oranı nedir? Ha, şimdi bak, farklı bir bileşiğe geçmiş. Bakın X iki Y beş bileşiği. Şimdi M X'in ne oranı? M Y oranı değil mi? Peki kaç X var bu bileşikte? iki X var. Kaç Y var? beş Y var değil mi? Çünkü bileşikte kaç X var? Kaç Y var? Bunların oranı demek M X bölü M Y oranı. Peki sen buradan bir X'i biliyorsun zaten. yedi değil mi? O zaman buradan iki X iki çarpı yedi. beş Y de beş çarpı sekiz on dört bölü nedir? kırk. Hatta daha da sadeleştirirsen yedi bölü yirmi olarak buluruz. Bakın biz X iki Y beşin birleşme oranını nasıl geçtik? Tabii ki buradaki atom kütlelerinden yararlanarak. O zaman neymiş, e, X iki Y beşin birleşme oranında? Bakın yedi bölü nedir arkadaşlar? yirmi oranı diyebiliriz. Peki şimdi Ceyhan şıkkına bakalım. Diyor ki dört nokta altı gram X Y iki oluşturmak için ne kadar X gerekir? Bir kere soruları cevaplayabilmemiz için böyle soruları mutlaka kütlece birleşme oranlarından yararlanmamız lazım. E peki sen X Y ikinin birleşme oranını biliyorsun abi. yedi bölü nedir? on altı. Hemen Türkçe mealini yazalım bu X Y iki bileşiğinin. yedi gram nedir? X ile on altı gram nedir? Y'nin tepkimesinden. Evet, ne oluyor arkadaşlar? yirmi üç gram X Y iki bileşiği meydana geliyor. Peki soruda ne diyor bana? dört nokta altı gram X Y iki oluşturabilmek için diyor. Bakın iki katı değil de sanki iki katı olsa kırk altı idi. Bu dört nokta altı olduğuna göre sıfır virgül iki katı olduğunu çok rahat görebiliriz. O zaman her tarafın sıfır virgül iki katına göre yapacağız, öyle değil mi?
Bakın on dört değil de burası bir nokta dört. otuz iki değil de üç nokta iki. Senden x'i sorduğu için demek ki ne kadar x gerekirmiş? bir nokta dört gram x gerekir diyebiliriz. Peki Denizli yargısında ne diyor? beş nokta dört gram x iki Y beş oluşturmak için ne kadar x gerekir? E bunun için bize x iki Y beşin kütlece birleşme oranı lazım. E bulduk işte, bakın yedi bölü yirmi olarak bulmamış mıydık? O zaman hemen bunun da birleşme oranının ifadesini yazalım. yedi gram ne ile? X ile, değil mi? Evet, yirmi gram nedir Y'den? Ne kadar bileşik oluşuyor? yirmi yedi gram X iki Y beş bileşiği meydana geliyor. Peki soruda ne diyor bana? beş nokta dört gram X iki Y beş oluşturabilmek için diyor. Yani elli dört olsa iki katıydı. Aa, tesadüfen bu da sıfır iki katı oldu. O zaman sıfır iki katı olduğuna göre burası bir nokta dört. Burası da sıfır iki katı ne yapar? dört yapar. Demek ki burada da tesadüfen ikisi de aynı oldu. bir nokta dört gram ne yapıyor? X gerekiyor. Evet, şimdi hemen e, soru iki ile bunu bakalım. Burada bir beleş bir soru gelir mutlaka şu şekilde. Aşağıdaki bileşiklerde elementler arasındaki sabit oranları bulunuz. Yani kütlece birleşme oranını buldunuz. Bir tanesini ben bulayım, diğerlerini siz bulursunuz. Bakın burada kaç alüminyum var bileşikte? iki alüminyum var. Kaç oksijen var? üç oksijen var. E bir alüminyumu vermiş abi, nedir? yirmi yedi. O zaman iki alüminyum ne yapar? iki çarpı yirmi yedi. E bir oksijende on altı. Bakın atom kütlelerini vermiş. üç oksijende ne yapar? üç çarpı on altı. Sadeleştir abi. üçe böl dokuz. on altıyı ikiye böl. ikiye böl sekiz. Al sana buradan dokuz bölü sabit oranı, kütlece birleşme oranı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet, hemen buna bakalım. X iki Y bileşinin kütlece birleşme oranı yedi bölü dörttür. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Diyor ki yeterli miktarda X ile on iki gram Y'nin tepkime sonucunda en fazla kaç gram X iki Y elde edilir? Bakın böyle sorularda ilk önce bileşik değişmiş mi değişmemiş mi ona bakalım. Değişmemiş abi. Yine X iki Y bileşiği hakkında soru sormuş. O zaman direkt biz bunun birleşme oranını ne yapacağız? Kullanacağız. Birleşme oranı belli. yedi gram nedir? X ile, evet, dört gram nedir? Y'nin tepkimesinden on bir gram X iki Y elde ediliyor. Değil mi? Peki soruda ne diyor bana? on iki gram Y'nin diyor yeterince X ile tepkimesinden. Şimdi on iki gram kaç katı dördün? üç katı. O zaman sabit oranımız demek ki üçmüş abi. Her tarafın üç katını bir güzel al. Burası ne olur? yirmi yedi. üç katı ne yapar buranın da? Evet, otuz üç gramda ne olur? X iki Y bileşiği elde edilir. Cevabımız o zaman otuz üç gram diyebiliriz. Peki dikkat et bu sorumuzda. yirmi sekiz gram X ve otuz iki gram Y'nin tam verimli tepkime sonucunda kaç gram X Y iki elde edilir? Bakın bileşiği bu sefer değiştirmiş. Bakın X iki Y demiş. Ne olmuş? X Y iki olmuş, değil mi? Peki hemen bakalım. Bir kere senin ilk önce bu arkadaşın birleşme oranını bulman lazım. Peki kimden yararlanacaksın? Tabii ki başta verilen bileşikten, yani X iki Y, X iki Y bileşiğinden. Peki kaç X vardı bu bileşikte? iki X. Kaç Y vardı?
bir Y vardı ve birleşme oranını sana yedi bölü dört olarak vermişti. Peki senden neyi istiyor adam? X Y ikinin birleşme oranını istiyor. Yani bir x'in iki y'ye oranını bulmamız lazım soruyu cevaplayabilmemiz için. Peki iki x yedi ise bir x ne olur abi? üç buçuk olmaz mı? Peki bir y'de zaten dört olduğunu görebiliyorsun. O zaman demek ki x üç buçukmuş. Y de dört olduğuna göre iki çarpı dört ne yapar? sekiz yapar. üç buçuk bölü sekiz güzel bir şey değil yani. Her tarafı iki ile çarpalım. yedi bölü ne? on altı olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bakın görüyorsun X Y iki bileşiğinin birleşme oranını bulduk. O zaman hemen ifadesini yazalım. Ey inanan vatandaş diyelim. yedi gram X ile on altı gram Y'nin tepkimesinden ne oluyor? yirmi üç gram X Y iki bileşiği elde ediliyor. Peki burada ne diyor bana soruda? Hemen kalemimizi değiştirelim. Farklı bir kalem alalım. yirmi sekiz gram X ve otuz iki gram Y'den ne kadar bileşik oluşur? Bakın böyle soruları yaparken şu şekilde yapın. Buradaki verilen ifadeleri buradaki katsayılara bölün. Bakın ya daha doğrusu birleşme oranına bölün. yirmi sekiz yedinin kaç katı? dört katı. otuz iki on altının kaç katı? iki katı. Biz her zaman neye göre işlem yapacağız? Katı küçük olana göre. Çünkü katı küçük olan tepkimede ne yapar arkadaşlar? Tam biter. Yani sınırlayıcı kat budur. Bakın on altının iki katı ne yapıyor? otuz iki yapıyor. Bakın tepkimede ne oldu? Tam tükendi. yedinin iki katı ne yapıyor? on dört yapıyor. on dört gram X demek ki reaksiyona girmedi, arttı. Boşa gitti yani. yirmi üçün iki katı ne yapıyor arkadaşlar? kırk altı gramda bileşik oluşuyor. Zaten bizden sorduğu ne kadar bileşik elde edildi? Cevabımız nedir? kırk altı gramdır gençler, değil mi? Peki burada ne diyor Ceyhan şıkkında? Eşit kütlede X ve Y'nin tepkime sonucunda en fazla üç nokta sekiz gram X iki Y üç elde edildiğine göre diyor. Hangi elementten kaç gram artar diyor. Aa, yine bileşiği değiştirmiş. Hiç sorun değil. Bakın iki x'in kaç Y oranı lazım bize? üç y'ye oranı lazım. E sen zaten atom kütlelerini nerede bulmuştuk? Şurada bulmuştuk. Bakın x'i üç buçuk bulmuştuk. Y'yi dört bulmuştuk. O zaman iki çarpı nedir? üç buçuk. üç y'de nedir? üç çarpı nedir? dörtten. Buradan ne olur? yedi bölü on iki yapar. Hemen yazalım Türkçe mealini. yedi gram X ile on iki gram Y'nin tepkimesinden evet on dokuz gram ne oluyor? X iki Y üç elde ediliyor. Peki burada ne diyor bana? En fazla diyor üç nokta sekiz gram X iki Y üç elde edildiğine göre diyor. Ha bu sefer bakın yeni, sondan gitmiş bu sefer. Yani elde edilen bileşiği vermiş. Kaç gram? üç nokta sekiz gram. on dokuzun iki katı değil de sanki sıfır iki katı. Hep de sıfır iki katı çıktı evet örnekler. Peki sıfır iki katı ne yapar o zaman buranın bir nokta dört, sıfır iki katı da yirmi dört yapmaz da iki nokta dört harcanması lazım ki zaten toplayınca üç nokta sekizi ne yapsın versin. Ama burada dikkat edin bakın.
Eşit kütlede diyor alınmış bu X ve Y diyor. Şimdi iki şansım var ya, bir nokta dörde bir nokta dört alacağım ki böyle bir şey mümkün değil. Çünkü bir nokta dört varken tamam bu tam tükeniyor da buradan bir nokta dört varken iki nokta dört harcanmaz herhalde değil mi? Çok saçma olur. O zaman biz burada büyüye göre alacağız. Yani iki nokta dörde iki nokta dört almamız lazım ki buradan tam tükensin. Buradan da bir gram ne olsun? X artsın arkadaşlar. Bu şekilde sabit oranlar yasasını ne yapmış oluyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Ee, gençler sırada katlı oran kısmı var. Hemen bakalım sorumuza. Çok popüler bir soru bu da. Diyor ki yukarıdaki X ve Y elementlerinden oluşmuş iki farklı bileşiğin elementlerin kütleleri tabloda verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü X iki Y ise ikinci bileşiğin formülü nedir diyor. Bakın bunu şöyle bir yöntemle yapalım. Birinci bileşiğin formülü X iki Y. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyorsun. X A Y B diyelim. Peki e, birinci bileşiğin kütlece birleşme oranı on dörde sekiz, ikinci bileşik ise yediye yirmi görüyorsun. yedi bölü nedir? yirmi. Arkadaşlar burada sayısal olarak biraz zorluk çektiğimiz için şöyle bir yöntem e, ifade edeceğim size. Bir kayık çizerek bunu yapacağız. Bakın nasıl bu kayıkmış abi, hemen söyleyeyim. Bakın iki ile sekizi çarpalım. Evet, şöyle bir formülize edeceğim. iki ile sekizi. sekiz ile arkadaşlar yediyi çarpın. yedi ile de B'yi çarpın. Bak bir kayık çizdik görüyorsun değil mi? Şimdi de ters bir kayık çizelim. Bakın on dört ile biri çarpıyorsun biliyorsun. Y'nin altında bir şey yoksa birdir o. on dört ile biri çarpıyoruz. bir ile arkadaşlar A sayısını çarpıyoruz. A sayısıyla da yirmiyi çarpıyoruz. Bakın yine bir kayık çizmiş oldum. Şimdi burada hemen bir sadeleştirme yapalım. Nasıl sadeleştirebiliriz? Bakın şu on dört, evet, yedi ile sadeleşince ne kalır? iki mi kalır? Değil mi? Bakın şu iki ile de iki sadeleşir. Dikkat edin bunları yaparken. sekiz B eşittir nedir? yirmi A mı olur? Her tarafı neye bölelim? dörde bölelim arkadaşlar. O zaman buradan ne olur? iki B eşittir beş A olur. O zaman demek ki onda eşitleyebiliriz. B sayısı, çok özür dilerim. B sayısı nedir? beştir. A sayısı da tabii ki ikidir. Çünkü onda eşitlememiz için beşe iki olması lazım. Demek ki bu arkadaşın formülü X A Y B demiştik. A sayısı iki, B sayısı beş olduğuna göre demek ki X iki, Y beştir. Bakın ne kadar böyle pratik bir e, yol oldu. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bakın bunu daha da pekiştirebiliriz. Diyor ki bana soruda e, şimdi iki farklı bileşiğin e, X'in kütlesine karşılık bileşik kütlesi grafiği verilmiştir diyor. Birinci soruda diyor ki aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki Y kütlesinin ikinci bileşikteki Y kütlesine oranı, yani senden katlı oranı istiyor. Şimdi katlı oran neydi? Ee, bir tane elementi sabit bırakıyorduk. Diğer elementin değişen miktarları arasındaki orana bakıyorduk. Şimdi bakın arkadaşlarım. İlk önce şöyle güzel güzel yazalım. Birinci bileşik diyelim. Buna da ikinci bileşik diyelim hemen.
M X, M Y diyelim. Birinci bileşik. İkinci bileşik M X, M Y diyelim. Peki dikkat edin bakın. Birinci bileşikte, birinci bileşikte yedi gram X var. Peki yedi gram X'e karşılık yirmi yedi gram bileşik oluşmuş. O zaman demek ki yirmi yediden yediyi çıkarırsan yirmi gramı nedir? Bunun Y'dir. İkinci bileşiğe bakarsak takip edin, on dört gram X var. yirmi iki gram bileşik oluşuna göre on dörtten yirmi ikiyi çıkar bakalım ne yapar? sekiz gramı da tabii ki Y'dir bunun. Peki diyor ki bana aynı miktar X ile birleşen. Abi ben burada X'leri nasıl eşitlerim? Evet, biz burada X'leri nasıl eşitleriz? Şöyle yapabiliriz bak. Ya burayı her tarafı iki ile çarparız. Tamam mı? Ya da burayı ikiye böleriz. Bakın bölelim ikiye. Evet, yediye kaç? dört mü arkadaşlar? Şu an X'ler eşit mi? Evet eşit. Peki X'ler eşitken Y'ler arasındaki oranı söyler misin? yirmiye kaç? dört. İşte yirmi bölü dört. Al sana katlı oran görüyorsun. O da sadeleştirirsen beş bölü bir yapar. Şimdi diyor ki bana ikinci bileşiğin formülü x iki y olduğuna göre birinci bileşiğin formülü nedir diyor. Şimdi ikinci bileşiğin formülü bu sefer verilmiş. Birinci bileşiği istiyor. Birinci bileşiğe x A Y B diyelim. İkinci bileşikte x iki nedir? Y. Değil mi? Peki birinci bileşikte oran neydi arkadaşlar? Evet, yediye yirmi. İkinci bileşikte on dörde sekiz de alabilirsin ya da sadeleşmiş hali yediye dört de alabiliriz. Bakın şuradaki y sayısının bir olduğunu unutmayalım. Şimdi hemen yapalım. Bir kayık çiziyoruz. İlk önce bir düz bir kayık çizelim. A ile neyi çarpalım? yirmiyi. yirmi ile neyi çarpayım abi? yediyi. yedi ile de neyi çarpayım? Bakın biri. Daha sonra ters kayığımızı çizelim. Evet, yedi ile neyi çarpalım? B'yi, değil mi? B ile neyi çarpalım arkadaşlar? ikiyi. iki ile de neyi çarpalım? dördü. Bakın, değil mi? Peki şu yediler birbirlerini ne yapar? Götürür. yirmi A eşittir sekiz B mi olur? Değil mi? Dikkat ederseniz aynısı çıktı tesadüfen. Her tarafı dörde bölersek, değil mi? Buradan beş A eşittir ne? iki B. Yani A sayısı yine iki, B sayısı yine beştir. Demek ki formülümüz x iki y beş. Evet, tesadüfen ikisinde aynı e, sorular gelmiş. Şimdi son olarak da arkadaşlar diyor ki aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangileri arasında katlı oran yasasına uyup uymayacağını yazınız diyor. Bu çok yine beleş bir soru. Bir kere üç tür element varsa kesinlikle katlı oran olmaz. Yani ikiden fazla tür element olursa öyle diyeyim. üç tür, beş tür, dört tür her neyse. E, mutlaka iki tür element arasında olacak. O zaman üç tür element varsa element varsa tamam mı? Katlı oran nedir? Katlı oran yoktur, değil mi? Bir kere burada birincisinde maalesef yok. Çünkü üç tür element var. Hem bakır var, hem karbon var, hem oksijen var. Böyle bir şey olmaz. Şimdi ikinci bileşiğe bakalım. N O iki ile N O. Şimdi burada elementlerden birini eşitliyoruz. E burada zaten eşit. Bakın azotlar ikisinde de bir görüyorsun, değil mi? Peki azotlar eşitken oksijenler arasındaki katlı oran ne oluyor? iki bölü bir. Bu arada katlı oranında ne bulduk? Bakın iki bölü bir oranı bulduk. Değil mi? Bu katlı oran yasasına uyar.
Peki arkadaşlar hemen buna bakalım. Aa, burada da üç tür element var. Bu da katlı orana uymaz. Peki diğerine bakalım. F iki O üç, F üç O dört değil mi? Şimdi burada da biz neyi eşitleyelim? Yani rastgele demirleri eşitleyebilirsiniz. Bakın burayı üç ile çarpayım. Burayı iki ile çarparsam demirlerin ikisi de altı olur. F altı O dokuz mu olur? Evet, burası da F altı O sekiz mi olur? Bakın görüyorsun demirler aynı iken oksijenler arasındaki katlı oran dokuz bölü sekiz. Bu da katlı oran yasasına uyar. Peki buna bakalım. Burada da S O üç ile S O iki değil mi? Burada S'ler aynı. Peki oksijenler arasındaki katlı oran ne oluyor? üç bölü iki oluyor. O zaman bu da katlı oran yasasına uyar. Aslında bir tane de şöyle bir örnek yapmam lazımmış. Onu unutmuşum. Mesela atıyorum N O ikiye N iki O dört olsun. Evet. Bu arkadaş katlı oran yasasına uyar mı? Evet. N O iki ile nedir? N iki O dört. Hemen azotları eşitleyelim ya da oksijenleri fark etmez. Hadi azotu eşitleyelim. Her tarafı iki ile çarparsak N iki ne? O dört mü? E burası da N iki O dört. E tıpatıp aynı çıktı. Arkadaşlar burada katlı oran olmaz. Bakın oksijenler arasındaki oran ne çıktı? dört bölü dörtten bir çıktı. Oran bir çıkarsa yine katlı oran nedir? Yoktur gençler. Evet. Onun için burada da katlı oran yasasına uymaz. Evet. Herkese başarılar gençler.